Tabii şimdi 9 yılı dolduruyoruz katliamdan bu yana ve 8 yıldır da aslında 3 aylık periyotlarla devam eden bir yargılama süreci oldu. 1 Temmuz 2024'te en son karar çıktı. Öncelikli olarak 2018'de tutuklularla ilgili bir karar verilmişti. Yargıtay bir kısım sanık yönünden kararı bozdu ve onun yargılaması başladı. Ama Türkiye tarihi açısından bir ilk olarak insanlığa karşı suçtan da bir iddianame düzenlenmişti ve dolayısıyla aslında 2019'da düzenlenen bu iddianame gereği işte kaç 2019-2024 arası bir 5 yıllık süreçte insanlığa karşı suç yargılaması sürdü. Dolayısıyla buna ilişkin de bir kararın verilmesi bekleniyordu. 1 Temmuz'da bir karar çıktı ve yani utanç meselesi olarak kayda geçmekte fayda var. Tabii ki bizim utancımız değil ama bütün yargı mekanizmasının utancı olarak insanlığa karşı suçtan IŞİD'li bir militanın insanlığa karşı suç işlemediği, bu suçun unsurları oluşmadığı yönünden bir beraat kararı verildi. Aynı zamanda da Yargıtay bozma kararı gereği bir kısım beraat kararı daha verildi. Tamamıyla 10 Ekim Ankara katliamının insanlığa karşı suç olarak değerlendirilmemesinin sonucu olarak da diğer beraat kararları çıktı. Söz gelimi dendi ki işte oraya mitinge gelmiş olan yaralının yaralanması gaz bombasıyla olmuş. Bu nedenle IŞİD faillerinin onu öldürmeye teşebbüs ettiğinden bahsedemeyiz dendi. Çok yani adli bir, yani politik bir dava olmasa bile içtihadın bu kadar zorlandığı başka bir yargılama herhalde önümüzde çokça olacak ama bu zamana kadar çıkmadı diyebiliriz. İnsanlığa karşı suçtan beraat kararı verilmesi üzerine bu konuyla ilgili bir istinaf başvurusu yaptık. Aynı zamanda Yargıtay bozma kararıyla ilgili de temyiz başvurularını yaptık. Bunların sonuçlarını bekleyeceğiz. Ama esas olan tabii ki insanlığa karşı suçla ilgili beraat kararı verilmesinin hiçbir hukuki gerekçesinin olamayacağının altının çizilmesiydi. Ne yazık ki 2018'de yine biz insanlığa karşı suçla ilgili iddialarımızı ortaya koyduğumuzda mahkeme bunu kararında tartışmıştı. Ve bunun işte anayasal düzeni ihlali olduğu, 10 Ekim mitinginde olanın toplumun bir bütünü olduğu ve topluma karşı işlendiği ama aslında anayasal devlete, anayasal devletin, daha doğrusu devletin anayasal düzeninin ortadan kaldırılmasının hedeflendiği, yani bir bütünüz biz demişti 10 Ekim mitingine katılanlar için. 10 Ekim mitingine katılanlar hakkında açtıkları davalar, 10 Ekim mitinginin kendisinin nasıl kriminalize edildiği, 3 gün sonra bir maçta nasıl 10 Ekim'de katledilenlerin yuhalandığını hatırlamıyoruz sanki. Sonrası için söylüyorum bunu. Öncesi için zaten bizim insanlığa karşı suç tartışmasını yapmamızın en temel gerekçesi Bir insanlığa karşı suç olmasıydı hukuk tekniği açısından. İki, pek az insanlığa karşı suç devletlerin ya da paramiliter yapıların desteği olmadan işlenebilir. Dolayısıyla devletin sorumluluğu bağlamıyla da bir insanlığa karşı suç tartışması yapmıştık. 2018'de bu konuda dediğim gibi bir mahkeme kararında gerekçeler güya sıralandı biraz önce söylediğim üzere ve aynısını kopyalayıp almış durumda bu beraat kararının gerekçesine mahkeme. Onca zaman geçti, onca delil çıktı ve IŞİD'in uluslararası yargılamaya belki konu olmadı eylemleri ama ülkelerde yargılamalara konu olduğu ve eylemlerinin artık soykırım, insanlığa karşı suç açısından tasnif edildiği bir dönemde insanlığa karşı suçtan hayır böyle bir suç oluşmamıştır diye beraat kararı verilmesi bir, kabul edilmez. İki, bunu veriyorsanız da bari bir gerekçesini oluşturun. 2018 yılının gerekçesini 6 yıl sonra önümüze koymayın dedik ve dediğim gibi işte istinaf yoluna başvurduk. Bu yandan da Anayasa Mahkemesi'nin bir kararı geldi. O da yine Kobani davasının karar gününde tebliğ edildi bütün vekillere. 16 Mayıs 2024'te. 16 Mayıs 2024'te Anayasa Mahkemesi birçok usulü gerekçeyle bazı başvurucular yönünden hafif esasa da girerek mülkiye müfettişleri raporu üzerine herhangi bir kamu görevlisinin yargılanmamasıyla ilgili yapılan Anayasa Mahkemesi başvurusunda kabul edilmezlik kararı verdi. Burada dediğim gibi usulen sadece bir kısım gerekçe öne sürdü ve bu gerekçeleri esaslandırmadan, tartışmadan bir ihlal yok kararı verdi. Anayasa Mahkemesi önünde de kamu görevlilerinin aklanmasının yolu açılmış oldu. Açıldı nitekim ve onunla ilgili de bir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi başvuru süreci geçen haftalarda tamamlanmış durumda. Biz bütün bu işleri niye yapıyoruz? Aslında zaman geçtikçe daha çok, daha çok delil ortaya çıktı. Devletin kendi içindeki denetimsizliği belgelerin saklanmasının önüne geçiyor. En başta bir mülkiye müfettişi raporu vardı önümüzde 2016 yılında henüz iddianame hazırlanmamışken, ne olduğuna dair hiç kimsenin bilgisi yokken, daha doğrusu bilgi verilmezken savcılık tarafından, çünkü kısıtlılık kararı vardı ve bütün yaralılar, katledilenlerin yakınları dışlanmıştı o soruşturma sürecinden. Mülkiye müfettişleri dedi ki istihbarat var IŞİD'le ilgili.
Temmuz'da Suruç katliamı olmuş. 5 Haziran'da Diyarbakır'daki saldırı olmuş ve IŞİD yapmış. Yunus Emre Alagöz'le ilgili 10 Ekim Ankara katliamının intihar bombacısı hakkında istihbarat var. Dahası işte Eylül 2015'te bir mitinge yönelik saldırı hazırlığında, intihar bombacısı saldırısı hazırlığında olduğuna dair istihbarat var. Bu istihbaratlarla ilgili hiçbir şey yapmamışsınız. Üstüne üstlük TEM amiri değer vermemiş, hepsi aynıydı zaten benim için deyip 14 Eylül 2015'teki yani bir mitinge yönelik canlı bomba saldırısı olacağına dair istihbaratı ilgili birimlere iletmemiş. Ama aynı zamanda mülkiye müfettişleri sadece bu nedenle değil, böylesine bir genel saldırı ortamında nasıl olur da siz herhangi bir önlem almazsınız, yeteri kadar önlem almazsınız. Dahası canlı bomba eyleminin gerçekleştiği garın önünde o gün sadece 76 polisin görevlendirildiği, polis görevlendirmesinin çok hemen yakın bir zamanda AKP'nin mitingiyle kıyaslandığında çok daha az olduğunun ortaya çıktığı bir bağlamda bizce ihmali vardır dedi. Ankara işte eski emniyet müdürü, TEM, istihbarat sırasıyla üst amirlerle ilgili soruşturma izni verilmeli şeklinde bir görüş belirtmişti. Mülkiye müfettişi raporu vardı elimizde ve mülkiye müfettişi raporuna rağmen Ankara Valiliği izin vermemişti. Ve o izin olmaması nedeniyle de savcılık kamu görevlileriyle ilgili kısmı kapatmıştı. Anayasa Mahkemesi başvurumuz da tam da bununla ilgiliydi ama mülkiye müfettişi raporu bütün ekleriyle birlikte aslında 9 yıldır beraber taşıdığımız, her duruşmada dile getirmekte özen gösterdiğimiz bir rapordu. Bu raporda aynı zamanda IŞİD failleri yönünden, katliamı gerçekleştirenler yönünden bir izlemenin olduğu da ayyuka çıkmıştı. Bu konudaki taleplerimiz defalarca reddedildi. Mahkeme iddianamenin konusu değil dedi. Zaten kamu görevlilerinin yargılanmasının önü kapatılmıştı. Ve bir gün işte 2019 yılında yani herhalde bu dosyanın en önemli skandallarından biri daha Anayasa Suçlar Bürosu'nda bankoya kim tarafından bırakıldığı bilinmeyen 9 klasör öylesine atılmıştı. Şimdi bu 9 klasörün içinden çıkanlar yine seyrini değiştirdi yargılamanın. Sadece yargılamanın seyrini ve aslında kamusal açıdan neyi bildiğimize ilişkin meseleyi değiştirdi. Çünkü hani kimse ceza almadı, hiç kimseye hiçbir şey olmadı. Ama şu deniliyordu o klasörlerde hatırlarsak. Antep Emniyetine Nizip tarafından dosya yollanıyor. Deniliyor ki 30 Eylül'de Bu katliama canlı bombaları taşıyan araca eskortluk eden Yakup Şahin yine bu katliamın ve aslında IŞİD katliamlarının bombalarının hazırlanmasında işte nakliye işini yapan Hüseyin Tunç'un Nizip'te yüklü miktarda amonyum nitrat almaya çalıştığı ihbarı ve bu ihbar üzerine Nizip Emniyeti kişileri tespit ediyor. Antep'e doğru yola çıkmışlar, aman dikkat diyor. İhbarı yapan da şunu söylüyor Gübreci, ya daha yeni 20 Temmuz'da bir katliam oldu, biz çok endişelendik, vermedik de ama haberiniz olsun. Şimdi <laughs> bu şeyi, bu düzeyi ülkenin istihbarat kurumunun alerte geçmemesi sebebiyle yakalamadığını, yakalamak istemediğini görüyoruz. Aynı zamanda yakalamak da istemiyor yani failleri. Ve Antep Emniyeti de tamam diyor, o kadar. 10 Ekim katliamı olduktan sonra da bizde de bu arada Yakup Şahin'le ilgili dosya vardı deyip yolluyor. Bu bilgilere sahip olduğumuz dönem genel olarak 2020 yılı. Ancak Antep Emniyeti ben bir şey yapmadım dedi. Ankara Emniyeti vay bize de erken gelmemişti, geç gelmişti dedi. Savcılara kimse pardon da siz hani iddianameyi niye koymadınız bütün bu değerlendirmeleri? Dahası siz bu klasörleri niye sakladınız diye de sormadı. Biz sorduk. Hepsinden de işte takipsizlik, herhangi bir şekilde soruşturmaya yer yok kararları aldık. Şimdi Yakup Şahin'le ilgili sadece bunu yaptık diyen Antep Emniyeti'ne yönelik biz bir suç duyurusunda daha bulunduk. Ve nihayetinde ancak 2024 yılında yine Mayıs ayında yıllardır peşinde olduğumuz ve bildiğimiz bilgi gelmiş oldu. Aslında Antep Emniyeti, ben bir şey yapmadım dosyayı da katliam sonrası size yolladım ya diyen Antep Emniyeti Yakup Şahin'le ilgili iletişim tespiti istemiş. Kısacası izlemek istemiş. Ve bu hani önleyici istihbari nitelikte dinleme konusunda karar talep etmiş. Türkiye'de bu konuda tek yetkili mahkeme var. O yetkili mahkemede ne tesadüftür ki Ankara 4 Ağır Ceza Mahkemesi. Ankara 4 Ağır Ceza Mahkemesi de bu izni vermiş. 7 Ekim'den itibaren Yakup Şahin'in bütün telefonları dinleniyor. Kendisi hakkında takip var. Dolayısıyla tam da işte katliamın değil mi 9. yılına yaklaşırken bu katliamın canlı bombalarını taşıyan araca eskortluk eden Yakup Şahin'in dinlendiğini ve takip edildiğinin işte belgesinin ortaya çıkışını görmüş olduk. Ve bütün bu olan biten her şey, elde edilen bütün bu belgeler mahkeme huzurunda tartışıldı. Mahkeme huzurunda tartışılması karara yansıdığı anlamına gelmiyor. Hiçbir işlem yapılmadı. Hiçbir suç duyurusunda bulunulmadı. Tek bir kamu görevlisi yargılanmış değil. Ama bugünden bakıp geriye sardığımızda Hepsi hakkında istihbarat olan, hepsinin çok uzun yıllardır cihatçı, selefi örgütlerle ilişkilenmesi, Türkiye'de kullanımları, daha sonra 2011 sonrası Suriye'de kullanımları üzerine müthiş bir istihbarat yığınının olduğu Türkiye'de 30 Eylül tarihi itibariyle 10 Ekim Ankara katliamının hazırlıkları açısından doğrudan fiziki takip, gözetim altında olma durumu vardı. Şimdi hani bunlarla ilgili tabii ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi süreci, Anayasa Mahkemesi süreçleri hepsi devam ediyor. Hali hazırda dediğim gibi istinafta ve temyizde de başvurularımız var. Yeniden firarilerle ilgili yargılama devam edecek. Yani 9 yılın sonunda devletin failliği konusunda daha farklı belgeler sadece gelmeye devam edecek. Daha çok ortaya çıkacak. Ama bir gün kuşkusuz herkes insanlığa karşı suçta dahil olmak üzere bütün kamuda, kamu dışı da, bütün örgütlerde, paramiliter IŞİD gibi örgütlerde zaten bu suçtan dolayı yargılanıp ceza alacaklar.